Seni dramalarda da izledik.
Hı hı.
Ama komediyi daha çok seviyorsun sanırım.
Yani çok ayırt edemiyorum. İkisi de bebeklerim gibi. <laughs> Yok yok sahiden. Ee, komedi daha iyi kendimi ifade ettiğim bir yer. Daha rahat ettiğim bir yer.
Peki senaryoya el atmayı düşünüyor musun? Kendim yazayım, kendim çekeyim. Var mı öyle kafanda bir şeyler?
Ya var bir şeyler çalıştığımız. Olunca haberin olur ama.
Şu anda stüdyoda sürpriz bir konuğumuz var.
Aa, Allah Allah. Kim? Nasıl? Karşıyaka'dan birileri kesin yani. Kim? Sarp mı? Kim geldi?
İstiyorsun, istiyorsan bakalım hep birlikte sürpriz konuğumuz kimmiş?
Ha? Bakalım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Anne.
Canım, ne yapıyorsun?
Ee, şey, Barış'a bir senaryo geldi de onu okumam lazım. Okuyorum şimdi. Siz ne yapıyorsunuz içeride?
Meral'in dizisi başlayacakmış. Onu izleyeceğiz.
Tamam. Ben birazdan bitirip yanınıza geleceğim.
Tamam.
Tamam. Aa, yeni bir oyuncu mu geldi işe?
Ha Aslan o iki bölümlük geldi.
Ha kısa yani.
Hı hı.
İyi. Siz daha önceden tanışıyor musunuz?
Hmm, yok yeni tanıştık. Neden?
Hiç merak ettim öylesine.
Ya üzmeyelim işte insanlar Çınar. Hem seni çok sevdikleri de belli. Birkaç gün kalacaklarmış zaten.
Hmm, evet gidecektir inşallah. Bana yerleştiler gibi geliyor ama.
<laughs> Ya abartma istersen. Ya iki gün idare edelim, ne olacak ki?
İyi edelim. Sen öyle diyorsan edelim.
Geliyor musunuz?
Geldik anneciğim geldik.
Hadi bakalım.
Şimdi oturun bakalım. Maviler bizim, kırmızılar sizin. Oyunun kurallarını biliyorsunuz değil mi? Bu yasaklı kelimeleri söylemeden üstünde yazanları anlatacağız.
Vallahi ben daha önce oynadım bu oyunu. Çok iyiyim, haberiniz olsun.
Çok güzel. O zaman Zekicim başlıyoruz. Süre sende, ben de yasaklı kelimeleri kontrol ediyorum.
Anne bravo vallahi sen bayağı hakimsin bu konuya.
O zaman ben başlıyorum.
Hadi bakalım hayırlısı.
Bir an hiç çıkmayacaksın sandım.
Ah ben de. Ne yapıyoruz şimdi? Sinema mı yemek mi?
Önce bir şeyler yiyelim, sonra karar veririz.
Tamam.
Gelmene çok sevindim. Aslında başından beri ikinizi birlikte konuk etmek istiyordum. Ama...
Teşekkürler. Ya biz e, aslında sana böyle küçük bir sürpriz hazırlamak istedik. Yani seni şaşırtmak istedik değil mi canım?
Evet, evet. Aynen, aynen.
Neden? Peki neden? Çünkü sürprizler çok ama çok önemli. Yani biz filmimizde de bunun altını çiziyoruz. Uzun süredir birlikte olan çiftlerin en büyük derdi aslında sıkılmak. Yani hayattan sıkılmak, birbirinden sıkılmak. O yüzden böyle küçük sürprizler çok önemli.
Evet, biz de e, sürekli birbirimizi şaşırtmaya çalışıyoruz zaten.
Evet, evet. Yeni şeyler keşfetmek çok şaşırtıcı olabiliyor.
Evet. Yani bazı karşılaşmalar mesela çok şaşırtıcı olabiliyor, habersiz olan.
Evet, evet haklısın.
Hı hı.
Yani bu neden benim başıma geldi acaba?
E, bana niye söylemedi acaba?
Acaba, acaba?
Acaba?
O zaman filmimiz Küçük Yalanlarımızın fragmanına bakalım mı?
Bartu ne yapıyorsun abi ya? Konuşacağız bunu yayından sonra. Usam, benim haberim yok. Benden bağımsız.
Abi tamam. Sen hiç utanmıyor musun ya buraya gelmeye?
Ben mi? Ben neden utanacağım ya? Kaan aramızda hiçbir şey olmadığını ben zaten söyledim sana. Ama sen konuşmaya tenezzül bile etmedin. Ne aradın, ne sordun.
Ya.
Ben sana mail attım. O gece başka açılardan çekilmiş fotoğraflara eğer ona baksaydın zaten hiçbir şey olmadığını görürdün.
Hmm, ne maili ya, ben mail falan görmedim.
Sorun bu da değil zaten. Senin bana güvenmemen, beni dinlememen. Ama burada gerçekten utanacak biri varsa o da sensin.
Ben niye utanıyorum ya?
Çünkü böyle eşitlikten bahsederken menajerinle ayrıca ek bir sözleşme yapıp benden fazla para aldığını biliyorum.
Ya ben bizim için yaptım onu.
Ya,
Ya Filiz bizim için yaptım ben onu. Bizim orta kes... Ya benim para umurumda mı zannediyorsun ya? Ne demek bu?
ya sana hiç inan.
Ya iyi tamam iyi ne diyeyim iyi.
Ha, ne güzel böyle iyi de hemen değil mi? Ka- kaç git öyle konuşmayalım tartışmayalım biz hiçbir şey. Hemen konuyu değiştir sen de iyi de tamam de kaç git.
Kaçmıyorum. Konuyu değiştiriyorum evet ama kaçmıyorum. Ya ben bizim için yaptım diyorum kızım sana. Ben kabul ettim onu. Çünkü zarar görelim istemedim. Çünkü tartışalım istemedim. Çünkü senin üzülmeni istemedim. Seni seviyorum kızım ben.
Süre başladı.
Çınar, şimdi e, iki kişi e, büyük bir karar veriyor.
Ee, şirket ortaklığı.
E, yok değil yani e, bir şekil, ya bir nevi ortaklık gibi ama şirket değil. Yani bunlar daha çok e, böyle aynı yastığa baş koyacaklar.
Hadi inşallah, inşallah.
Bir sus Neriman, bir sus.
Ee, evlilik.
Ah, evlilik. E, kimler evleniyor peki?
Kimler evleniyor? Evlenmek isteyenler.
Ya Çınar kim onlar işte?
Ee, gelin damat.
Damat. E, bu böyle damadın çok e, damada yardımcı olan biri.
Ee, Sadıç.
Sadıç.
Süper, süper. Tamam devam et çünkü daha vaktimiz var.
E, Tamam. E, şimdi şey e, gündüz değil diğeri.
Gece.
Gece tamam geceyi tut. E, ben sana biraz önce ne anlatmıştım?
Ee, ne anlattın kapıda mı? Hiçbir şey anlatmadın ki kapıda.
Yok hayır bir önceki kartta ben sana ne anlattım?
Ha e, Sadıç.
E, Sadıç, Sadıç'ın yanındaki kimdi?
Damat.
Damat. Heh. E, şimdi bu damadın evlenmeden önceki gecesi.
Bekarlığa veda. Aa, süper, süper.
Süre bitti.
Tamam, iki tane bildik. İki tane bildik ama daha fazla bilirdik normalde. Şu anda biz birbirimizi tanıma sürecindeyiz.
Kesin öyledir, kesin.
O zaman şimdi sıra bizde.
Yayın için son üç saniye. Buyurun. Üç, iki, bir, yayın.
Şahane, şahane bir fragman. Bir çiftin beraber olabilmek için engelleri nasıl aştığını gösteriyor bize. Müthiş olmuş.
Çok teşekkürler. Aslında bizim filmimizin teması da bu, güven. Yani birlikte olduğumuz kişilere ne kadar güveniyoruz? Gerçekten güveniyor muyuz?
Bazen hiç düşünmeden yaptığımız şeyler ilişkimizi nereye götürüyor?
Sakladığımız şeyler ortaya çıkınca ilişkimize ne kadar zarar veriyor?
Bu zararı telafi etmek için neler yapmamız gerekir?
Bence bir özür yeterli olur.
Bence de.
Bence de.
Yani insan o kadar kolay özür dileyemiyor bazen. Ama gerektiğinde açıkça özür dilenmeli. Özür dilerim.
Ben de senden özür dilerim canım.